Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün yine kolektife bir açılım yapacağım. Konumuz zor ilişkiler. Zor ilişkilerden kastım şu arkadaşlar. Küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz ya da ilişkiniz sürüyordur. Bir küs bir barış ilerliyorsunuzdur. Yani zor bir ilişki sürdürüyorsunuzdur. Bu açılım sizler için. Açılım kolektife yönelik ve zamansız zamana tabii ki ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, neden böyle davranıyor? Bunları irdeleyeceğimiz bir açılım olacak. Şu destemi kullanmak istiyorum. Bir bakalım önce sizinle ilgili düşünce ve duygularına. Şimdi ben kolektif açılım olduğu için gördüğüm her şeyi söyleyeceğim zaten arkadaşlar. Siz size uyanları alın lütfen. Ve başlamadan önce tabii ki her zaman olduğu gibi yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz diyorum. Yorum ve beğenileriniz için de çok teşekkür ediyorum. Her videonun altına ben Instagram adresimi bırakıyorum arkadaşlar. Bana oradan ulaşabilirsiniz mesaj yoluyla. Evet, bir bakalım aklınızdaki kişilerin sizlerle ilgili düşünceleri, duyguları nedir? Yani neden bu kadar zor gidiyor bu ilişki ya da neden aramıyor, neden sessiz? Şimdi genel anlamda gördüğüm şey zamana bırakmak arkadaşlar, sürece bırakmak. Yani detaylara gireceğim tabii ama o geçmişteki günleriniz, eğer yaşadığınız güzel günleriniz olduysa tabii bunu öyle alın. Sanki onlara böyle biraz daha zaman var. O günlere tekrar gidebilmek, tekrar o günlerdeki gibi mutlu olabilmek, karşılıklı sevgi alışverişinde bulunabilmek için biraz sürece bırakmak var. Hani biraz belki olgunlaşmanız gerektiğini düşünüyor olabilir ya da kendisi henüz olgun değil de siz çok olgun olabilirsiniz. Ve bu yüzden de belli kararları diretiyor olabilirsiniz. Belli net şeyler istiyor olabilirsiniz. O henüz bunları gerçekleştirebilecek gibi görünmüyor. Daha toy enerjilerde görünüyor. Yani ben şöyle açılımın geneline baktığımda bu ilişkinin yoluna girmesi için, yani kolay bir ilişki olabilmesi için onun biraz büyümesi diyeyim mecazi anlamda, yani olgunlaşması gerekiyor arkadaşlar. Onun tavırlarından kaynaklı ama zaman süreci geldiğinde de sanki o adımı atacak gibi size. Bir bakalım size enerjisi neymiş?
Koyun. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Arkadaşlar dedim ya, yani toy enerjilerde. Belki bir anne var, şurada bir kılıç kraliçesi geldiği için onun sözünden çıkamıyor olabilir ya da burada bu sizin enerjiniz de olabilir. Hepsini anlatacağım. Bir türlü kendi isteklerini dayatamayan, kendi isteklerini uygulamaya koyamayan bir hali var. Çünkü henüz o bilince gelmemiş arkadaşlar. Yani o sınırları daha aşamaz çünkü o olgunluğa gelmemiş biri var burada. Kendi benliğini ortaya koyamıyor. Belki çevresinin etkisiyle hareket ediyor, ailesinin etkisiyle hareket ediyor olabilir. Ya da bir takım kendi mesela aileden gelen bir takım koşulları netleştirmeye çalışıyor olabilir. Ben burada sizin çok kararlı olduğunuzu görüyorum. Tabii ki hava grubu olabilirsiniz. Terazi, kova, ikizler. Değilseniz de önemli değil. Yani burada net ve kararlı bir duruş var. Kadın erkek olmanız da önemli değil biliyorsunuz. Siz bir şeyleri istiyorsunuz. Mutlaka bu şartların yerine gelmesini istiyorsunuz. Bu konuda netsiniz. Ama o bunları yapmaktan biraz aciz. Yani tabii ki maddi durumu da yetmiyor olabilir ama bu bir anne ise mesela onun egemenliği altında hareket ettiği için bir adım atamıyor olabilir. Sanki yani bir kısmınız için söyleyeceğim. Sizce yaşça küçük de olabilir bu kişi arkadaşlar. Yani yaşça küçük değilse bile henüz ruhsal gelişimini tamamlamamış, belki ciddi bir değnek dörtlüsü. Yani bir nişanlanma, bir ciddi birliktelik yoluna henüz girememiş biri. Ama bunu girer, zamanı geldiğinde girer ama daha zamanı var bakın olgunlaşması için. Tılsım şövalyesi olması gerekiyor onun. Yani prenslikten şövalyeliğe geçmesi gerekiyor. Kafasının içinde de böyle alıp alıp verdiği, çok da düşündüğü, belki bu ilişkinin sıkıntılarıyla ilgili, yani sorunlarıyla ilgili çok da böyle çaresiz kalıp ne yapacağım, ne edeceğim moduna girdiği de bir süreçte. Bir kararsızlık var bakın burada, bir seçememek. Yani biraz hayal dünyasında koyun metaforu gibi işte aynı. Yani gerçekleri göremeyen bir hali var. Akıl yürütemiyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, yani tutkularıyla size yaklaşmış, derin ve güçlü istekleri var sizinle ilgili. Ve bu yüzden de ilişkiyi sürdürmek niyetinde. Hani belki şu an küssünüz, hani bitirecek mi, bitirdi mi acaba diye düşünüyorsanız tutkuları devam ediyor. Sanki ilişkiyi daha böyle uzun sürelere yayacak gibi ama tabii ki bakacağım niyetlerine. Burada bir utanç var, yani kendine kızmak var. Belki bilmiyorum bir suçluluk, neden suçluluk? Yani bu ilişkiye başladığı için mi acaba? Soralım onu. Neden suçluluk hissediyorsun?
Daha önce yaşadığı bir ilişkiyle ilgili de olabilir tabii. Kendini suçluyor olabilir ya da bu ilişkinin olmamasıyla ilgili kendini suçluyor olabilir. Yani daha önceki bir ilişkiyle de ilgili olabilir bu. Belki denedi olmadı. Yine yapamadı, yine olgun değildi. Bu da olabilir tabii ki. Devam edelim bakalım. Daha net söyleyeceğim şimdi. Hep olabilir diyorum ama arkadaşlar kartların tamamını açınca daha net söylerim. Yani en sonunda evet hakikate erecek bu, gerçeğe ulaşacak ama dediğim gibi büyümesi lazım. Bakın masumiyet yani çocuk kartı. Ya çok çocuksu, hiç olgunlaşmamış ki yani bir sorumluluk alamaz, ciddi bir birlikteliği yürütemez. Ha ben ondan ciddi bir birliktelik istemiyorum yani evlilik, nişanlanma da istemiyorum ama yeter ki düzgün bir birlikteliğimiz olsun diyorsanız da bunları verebilmekten yoksun. Yani böyle sağlam, hani sizi mutlu edebilecek enerjilerde değil, çok çocuksu olabilir. Çok böyle anlayamıyor sanki mesela erkekse aklınızdaki kişi, siz bir kadınsanız. Hani siz ne istersiniz? Bir kadın ne ister? Ya da neyle beslenir? Nasıl bir sevgi ister? Ya da nasıl bir yaklaşım gerekir? Hani bunları bilmeyen biraz acemi gibi geldi bana yani burada. Nasıl davranacağını bilemiyor. Bu yaşa kadar da öğrenememiş gibi. Hani birlikteliği böyle sizin istediğiniz gibi de yürütebilecek enerjilerde değil. Tabii neden öyle acaba? Onu da merak ettim. Bir takım gizemleri, sırları olabilir. Burada da bir sır kartı geldi Azize. Daha önce yaşadığı ve sizden sakladığı bir ilişkiden kaynaklı bir pişmanlık ve bu yüzden de yeni ilişkilere böyle biraz mesafeli yaklaşmak olabilir. Yani geçmişteki bir ilişkisinden dersini almış ya da sıkıntı yaşamış olarak gelmiş olabilir size. Bu yüzden de kendine kızıyor aslında, yani bu ilişkiyi bu halde yaşadığı için ya da buna maruz kaldığı için. Sizle ilgisi yok, bu geçmişle ilgili. Ama burada işte bu ilişkiyi yürütmekten birazcık korkmak var. Yani biraz daha böyle çekinceli yaklaşmak var sizinle olan ilişkiye. Yani bunu sizden de saklıyor arkadaşlar ve bu onu biraz da üzen, yoran bir konu. Yani belki bir travmaya da sebep olmuş olabilir. Bu travmasından kaynaklı da böyle biraz hani çok böyle ciddileşmeden ilişkiyi yürütmek istiyor olabilir. Ya da hani böyle çok kavgalı bir küs bir barış, hani sizin istediklerinizi yerine getirmediği için ama sizin istediğiniz gibi biri olmadığı için de bu şekilde ilerliyorsunuz gibi. Evet, aslında sizi çok da merak ediyor bakın. Öğrenmeye de çalışıyor. Yani bir egosundan adım atmıyor olabilir size şu ara ama sizi çok merak ettiğini söyleyeyim. Size yaptığı bir haksızlık olduğunun da farkında. Buradaki mücrimiyet ve burada da yine adalet kartıyla aynı şeyi söyleyeceğim.
Belki böyle bir nişanlanmış bile olabilirsiniz ama sizi yarıda yolda bırakmış olabilir. Bir kısmınızda böyle bir şey var ya da ciddiyete doğru giderken sizi sanki bir ortada bırakmak, bu da kendisi gerçekleri göremedi, ayakları yere sağlam basmadığı için bu haksızlığa uğratmış sizi ve bunun farkında aslında ve kendine de kızıyor. Bir utançlı duyuyor. Hani böyle bir ayrılığı olanlar bunu bu şekilde alsın. Utanıyor mu? Evet, utanıyor yani merak ediyorsanız. Kendine kızıyor mu? Evet. Size yaptığı haksızlığın da farkına varmış. Evet, çaresizlikten burada sürece bırakmak var. Neden? Çünkü istediğiniz koşulları yerine getirebilecek durumda değil. Bu yüzden de başka çare yok yani beklemekten başka ve bir aşk, sevgi, evet, güçlü duygular hepsi var bakın aşk kartıyla geldi. Burada size hissettiği güçlü duygular, siz ne kadar kararlı ve net ve de sert, katı da davransanız ona, onun gerçekten size gerçek sevgisi var, gerçek duyguları var, güçlü duyguları var, hisleri var. Bundan kaynaklı da pek gidemiyor zaten ve bir de bakın yine hicap yani. Utanıyor bu kişi ya. Onu soracağım ben. Niye bu kadar utanıyor? Mücrimiyet geldi, hicap geldi, adalet. Hepsi de utancı anlatır. Yani gizlediği bir gerçek de var burada. Neyi gizliyor acaba sizden? Ona bir bakalım önce. Sonra devam edelim. Buradaki kafasının içinde böyle size adım atmasını engelleyen, onu utandıran bir durum var arkadaşlar. Siz bunu bilmiyorsunuz. Yani sizin bilmediğiniz bir konu var. Neymiş bakalım bu konu? Neymiş bu gizem? Neden bu kadar utanıyormuş? Bir soralım. İkilemli olmak. Bunu mu saklıyor acaba? Eli kolu bağlı olmak. Kendini durdurmak daha doğrusu. Hız, tılsım dokuzlusu. Şimdi bakın siz onun hayalisiniz aslında. Evet sizi seviyor ama sizi çok biraz da ulaşılmaz görüyor. Hani burada da o zaten prenses, kraliçe. Hani erkekseniz kral olarak alın, onu da prenses olarak alın. Sizi kendinden yüksekte görmek, büyüğü yukarıda görmek var. Burada onu ikileme sokan bir şey bu. Yani nasıl diyeyim, sizi biraz ulaşılmaz, isteklerinizi yerine getiremeyecek ya da getiremediğini, artık yettiremediğini de düşünüyor olabilir. Evet siz onun hayalisiniz, size kavuşmak çok ister gerçekten. Bunları yapmak için de biraz fazlasıyla tembel de olabilir. Yani biraz eylemden kaçan, rahatını bozmak istemeyen de bir yapısı var. Ama ikilemde, yani yapsam mı, yapmasam mı? Hani sakladığı şey şu sizden, ikilemi, sizinle olan ilişkiye dair ikilemi. Hani devam etsem mi, ettirmesem mi? Hani ben ona evet istiyorum ama bir taraftan kendi hayallerim de var. Ama o zaten çok ulaşılmaz. Hani ben onun isteklerini veremem ki. Mesela bakın bu da bir sebep. Yani sizin isteklerinizi yerine getiremeyecek olması, sizin koşullarınızı sağlayamayacak olması.
Bir tarafta bunlar var, size duyduğu sevgi var. Bir tarafta da hani siz mesela o beni çok seviyor, küsse de barışsa da yine bana gelir diyorsunuz ama onun kafasının içinde bin bir tane tilki dolaşıyor. Yani acaba devam etmesem mi ben bu ilişkiye yani? Kendini böyle durdurduğu da bir süreçte bir ikileme girmiş. Neden böyle düşünüyor? Ben hani yerine getiremeyeceğim onun isteklerini ya da onun istediği gibi biri olamayacağım diye düşünüyor arkadaşlar. Bu o yüzden de kendi kendini durduran bir hali var. Evet, hızlandırmak ister aslında aranızdaki iletişimi ama yine de ikilemli. Yani iki arada bir derede kalmış. Size adım atsa mı ilişkiyi sizin istediğiniz şekilde, hani siz ona reste çekmiş olabilirsiniz. Hani bunları bunları yapmadan gelme. Hani bunları istiyorum demiş de olabilirsiniz. Acaba bunları yapsa da mı size gelse yoksa kendini durdursun, böyle sessiz kalmaya devam mı etse? Hani ilişkiyi bitirmeyi görmüyorum şu anda ama hani bir uzak durmak, bir eylemsiz kalmak düşüncesi var. İlişkiyi bitirmekten bahsetmiyorum. Öyle bir şey çıkmadı. Ama böyle bu sessizliği biraz daha sürdürmek gibi bir takım düşünceleri var. Yani ikilemli olduğunu siz bilmiyorsunuz. Mesela kendine ait hayalleri olabilir. Bu hayallerine de doğru da yola çıkmak istiyor olabilir. Bakalım. Ama beklemeyi tercih edecek. Yani o hayallerini bekletip önce sizinle ilgili durumu çözmek istiyor arkadaşlar. Peki ben şunları bir toplayayım bakalım. Genel hali buydu sizinle ilgili. Devam edeceğim şimdi. Biraz fazla yani eylem beklemeyin diyeceğim. Koyun olarak geldiği için arkadaşlar. Yani henüz böyle aymamış, böyle aklını kullanamayan, hani kim ne derse ona uyan, uydum akıllı derler ya sanki öyle biri. Biraz böyle dediğim gibi toy enerjilerde, bundan kaynaklı da istediğiniz gibi değil. Şu araki, yani şu anki enerjiler öyle ama ileride gördük onu. Daha güçlenmiş olarak ama zamanınız var. Peki bir niyetlerine bakalım sizinle ilgili hangi niyetlerdeymiş? Hangi niyetlerdesin beni dinleyenle ilgili? Bir de konuşturalım. Ne zamandır konuşturmadık aklınızdaki kişileri. İnşallah unutmam. Evet, niyetlerin nedir? Beni dinleyenle ilgili hangi niyetlerdesin? Bir yola çıkmak bakalım. Kendini durduruyor ya. Yola çıkmak istiyor da kendini durdurmak niyetinde. Böyle hani ama süreci de bir hızlandırmak. Biraz da fazla ağırdan aldım. Yani biraz fazla kendi konfor alanıma kapandım. Biraz fazla sessiz kaldım. Biraz fazla ego yaptım. Biraz fazla iletişimsiz kaldım dediği de bir süreçte. Hani bir hızlandırmak niyeti var aranızdaki durumu. Çünkü burada belki de sizden bekledi ve sizden gelmeyince bir hayal kırıklığı var arkadaşlar. Tam ortada bir hayal kırıklığı yaşıyor. Aslında hemen yanınıza gelmek istiyor da kendini durduruyor. Kendini durduruyor. Peki neden durduruyormuş bakalım bu kendini?
Yani biraz ego da yapıyor olabilir. Tabii Tılsım Kralı'nda bu da vardır. Rahatını bozmayı da sevmiyor olabilir ama hızlansın da istiyor bir şeyler. Bir kartlarımızı çekelim bakalım. Neden durduruyorsun kendini? Yani burada kendinin masumiyetini belki size ispatlamaya çalışıyor. Belki üste çıkmaya çalışıyor. Sizin kızdığınız bir takım davranışları varsa mesela. Hani böyle kendini geri çekerek, kendini özleterek, hani siz o konuyu unutun, o da masumiyetini size ispatlasın gibi sanki böyle bir his aldım ben buradan. Ama siz bu adımları atmıyorsunuz bence ve o bir hayal kırıklığı yaşamış arkadaşlar. Bakın hasret yani. Özlüyor, çok da özlüyor. Tılsım Kralı'na da çekelim. Evet, ayrılık. Bir sırt dönme var, evet. Araya bir mesafe koymak ve eylemsiz kalmak var gerçekten de. Peki bu hız kartı ne demek istiyor bize acaba? Hızla hakikate ulaşmak, yani gerçeği öğrenmek niyetinde de olabilir. Neye dair acaba bu gerçek, onu soralım. Neye dair bu gerçek öğrenmek istediğin? Hangi gerçeği öğrenmek istiyorsun? Yani aslında bakar mısınız? Belki de sizin öğrenmenizi istiyor. Yani çok eylemsiz olduğunu, şu ara bir eyleme geçemeyecek kadar mutsuz olduğunu, belki yorgun olduğunu ama aslında çok öfkeli olduğunu, aniden bir eyleme geçmek istediğini, evet size hem kızgın hem üzgün arkadaşlar. Burada hani hızlanmasını istediği hakikat şu: sizin onun ne kadar üzgün ve öfkeli olduğunu bilmeniz. Yani siz de çok sessizsiniz, sessizliğinizi koruyorsunuz. İletişiminiz yok, evet. Ve sabırla da sanki böyle bir inatlaşma var da siz de sabrediyorsunuz gibi. O da buna çok öfkeleniyor. Aslında sizin onu sizi ne kadar sevdiğini, işte siz ne kadar mutsuz olduğunu, hasretinizi çektiğini falan bilmenizi ister. Yani bu hakikate bir an önce ulaşmanızı ister. Neden? Siz bunu fark ettiğiniz zaman ona adım atarsınız. Yani yeter ki o adım atmasın. Çünkü istemiyor adım atmak arkadaşlar. Burada ego yapan biri var yani. Tılsım kralı olarak geldi. Kraliçe de olabilir tabii ki. Aklınızdaki kişi kadınsa. Eylemsiz kalmayı tercih eden biri var. Ego yapmış, konfor alanından da çıkmak niyetinde hiç de değil yani. İstiyor ki siz onun masumiyetine ikna olun, onun ne kadar acı çektiğini anlayın, sizi ne kadar özlediğini siz anlayın. Yani bunları size dile de getirmemiş olabilir. Bakın size olan ilişkisinde prens enerjisindeyken bu ayrılık sürecinde bir kral enerjisine dönüştü. Yani egoları kral, anlatabiliyor muyum? Size yaklaşımı prens, istediklerinizi vermemiş ama ego geldi mi ego tavan yani. Öyle de bir hali var. Ve bir inat da var tabii ki burada. Peki niyetleri bunlar yani. Niyetinde bir şey yok arkadaşlar. Yola çıkmak istese de kendini durdurup biraz daha bekleyeyim bakalım. O er geç hakikati kavrayacak diyor sizin için ve bana bir adım atacak yani. Ben zaten adım atmam yani. Şurada yıkıldım ben, bittim. Belki de öyle diyor yani. Yıkılıp bitmiş de olabilir bazıları gerçekten.
Peki o zaman şöyle soralım. Beni dinleyen sana adım atmazsa sen ne yapacaksın diyelim. Dışarıdan motor sesleri geliyor, kusura bakmayın. Yazın böyle işte. Ben de sevmiyorum o motor seslerini. Çok fazla gürültü yapıyorlar şehir içinde. Peki. Söyle bakalım. Aklındaki kişi adım atmazsa ne yapacaksın? Yani siz sessiz kalırsanız o ne yapacak acaba? Buna bakalım. Şu elime yapıştı. Bekleyeceğim. <laughs> Çok inat ya. Bekleyeceğim. Ama bakın burada tutkuları var yani. <laughs> Şeytani bir takım durumlara da geçebilir. Bir devam edelim. Yine beklemek, görüyor musunuz? Tutkularımla beklerim yani. O şeyi ben beklerim. O ilişki gelsin bana. Ben beklerim. Adım atmaz. Siz adım atmazsanız o adım atmaz. Hiç şu ara niyetinde değil. Yani tabii ki bu ara. Daha sonra mesela inadı kırılır. Bir adım atabilir size. Bakın beklemek, <laughs> beklemek iki tane. Beklemeye devam. Tabii ki düşünmeye devam. Şeytan mesela burada bağlılığının ve tutkusunun da arttığı bir süreç olacak. Yani özledikçe, ki hasret çektiğini görmüştük. Özledikçe de tutkuları size artacak ama inatla da bekleyecek ve inanarak bekliyor. Bakın değnek üçlüsü yani. Siz ona o adımı atarsınız. Nasıl olsa siz dayanamazsınız, ona gidersiniz ve bu kupa onlusunu birlikte yaşarsınız. Ama siz <laughs> adım atmadıkça da bu bekleme sürecinde de hani 3,5 atıyor derler ya arkadaşlar, korkuyor yani. Siz ona işte iletişime geçmezseniz ne olacak? Ben ne yapacağım? Ben ne edeceğim? Düşüncesinde. Çok enteresan. Bir konuşturalım bakalım. İnatlaşmış sizinle arkadaşlar. Peki ne söyleyeceksin bakalım beni dinleyenlere? Ne söylemek istersin? Muhtaç, kendimi seviyorum ve ona sarılıyorum. Evet, şu ara bayağı bir ego yaptığı gerçek. Kendini sevmeye çalışıyor. Sizden bir şey bekliyor çünkü. Bazı olayları görmekte zorlanıyorum dedi. Yani koyun metaforu. Gerçekten de akıl yürütemiyor arkadaşlar. Ne yapması gerektiğini de bilemiyor. İç dünya, iç dünyasında bakın rüyalarımda seni görüyorum. Size ne yansıtırsa yansıtsın. Rüyalarında sizi görüyor. Devam. Değer, yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil. Gerçekten değil. Çünkü onu olgunlaştıracak, büyütecek ve sizin kıymetinizi anlayacağı bir süreç yaşıyorsunuz şu an. Gayret, içinde bulunduğumuz durumda ikimiz için savaşıyorum diyor. Burada kendi kıymetinin anlaşılmasını istiyor aslında. Hani siz onun kıymetini anlarsanız böylece ilişki sanki anlamıyormuşsunuz gibi hani ilişki daha da güzel olur, barışırsınız ya da mutlu sürdürürsünüz gibi bir düşüncesi var ama gerçekten akıl yürütemiyor. Yani yanlış stratejiler uygulayan biri var burada. Çok çocuksu davranıyor arkadaşlar. Çok duygusal da davranıyor olabilir ama burada bir inatlaşma, evet çocukça bir inatlaşma var. Peki Rumiciğim, Bir tane aklımızdaki kişi için, bir tane beni dinleyen için, bir tane de sonuç mesajı verir misin? Ne olacak bunun sonu? Bu zor ilişkilerin sonu ne olacak? Evet, aklımızdaki kişi. Kadehlerin altılısı, ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır. Gayet de mutsuz biri var burada kupa altılısıyla ve geçmişi özleyen de biri var. Geçmişinizi özleyen, bu süreçte belki dua ediyordur ya da meditasyon yapıyordur inancına göre. Hani bir sessiz, sakin içine çekilme ve geçmişi özleyip nostalji yapma sürecinde size ne gelecek bakalım. Kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur. Ah, siz de acı çekiyorsunuz. Evet, kupa dörtlüsüyle siz de acı çekiyorsunuz. Belki sizin de pişmanlıklarınız var. Siz de haber bekliyorsunuz. Peki sonuç ne olur acaba? Güzel geldi. Kadehlerin padişahı yani kupa kralı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım. Yani burada güzel duygusal bir adım var ve belki ciddi bir ilişki, hani ciddi ilişkiden kaçıyordu belki, dedim ya toy enerjilerdeydi, evlilikten kaçıyordu. Sanki artık buna ikna olup da hani size zevce, hani eş demek biliyorsunuz. Zevcem olacak bir yâri diyor. Yani sizi eşi yapmak üzere de yola çıkabilir. Sevgisi galip geliyor burada arkadaşlar. Güzel geldi. Peki. After tarotlara da soralım bakalım. Şöyle bir aylık süreçte diyelim. Hangi enerjiler bekliyor sizi? Şu bir aylık süreçte bu inatlaşma daha devam eder mi yoksa size bir adım gelir mi? Oo, hız var. Hızlanmayı düşünüyordu ya, bu sessizlik fazla uzadı diye düşünüp. Evet, burada hızlanmak, değnek sekizlisi. Ekilenleri biçmek, tılsım dokuzlusu, The Lovers, aşkı seçmek, bir karar almak. Neymiş bakalım? Ya bakar mısınız, yine geldiniz burada. Sırt çevirmiş ama sizi çiçeklendirecek bir karar alacak. <laughs> Oo, ve öfkeyle gelecek. Aniden gelecek arkadaşlar. Aniden şu bir aylık süreçte bir ayı bulmaz bile kılıç kartlarıyla seri bir biçimde size gelmek, öfkeyle karşınıza çıkmak, belki kolunuzdan tutup yolda çevirmek, anlatabiliyor muyum? Yani bir karşı karşıya gelmek, bir yüz yüze gelmek ya da gelemiyorsa, uzaktaysa tabii ki iletişime geçmek, mesajla olur, telefonla olur ama biraz öfkeyle, sinirle yani. Ama bu sizi mesela mutlu edecek ve kılıcın ucundaki kelebeği görüyorsunuz. Bunlar after tarot kartları, tarot sonrası.
Burada sizi böyle mutlandıracak, sizi umutlandıracak bir eylem var. Öfkeyle de olsa en azından sesi çıkmış diyeceksiniz ama aslında güzel, bakın burada lovers, aşkı seçmek var. Yani burada ilişkiyi yaşamak anlamında ilişki kararı alarak gelecek biri var ve bunu çok da size bekletmeyecek. Kiminizde değnek kartlarıyla geldiği için hani süreç hızlanacak evet ama kiminizde belki bir hafta içinde bir haber gelir. Kiminizde de işte bir ayı bulmaz ama öyle söyleyeyim yani. İletişim alacaklar için tabii bu inşallah hepiniz için böyle olsun. Çok güzel, öfkeyle de olsa ani bir iletişim var beklemediğiniz bir anda. O ektiklerinizi biçiyorsunuz artık, topluyorsunuz. Peki o zaman bir tane şu Beni Bana Anlat destesinden bir tane de size bir mesaj çekeyim sistemden ya da 3 tane çekeyim ve açılımı bitireyim arkadaşlar. Güzel geldi. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Beni dinleyenlere 3 tane mesaj istiyorum. Sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündemin olabilir dedi arkadaşlar. Aynı açılımdaki gibi, evet. Yani geliyor. Geliyor yani. Çoğunuza böyle istediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını dedi. Çok imkansız şeyleri mi istiyorsunuz bilmiyorum tabii ki. Hani dedim ya istekleriniz doğrultusunda hani geri çekmiş kendini çünkü yapamayacak, edemeyecek. Belki de çok mantıklı şeyler istemiyor bir kısmınızda da böyle, hani hepiniz için demiyorum tabii ki. Olmayacak şeyler, çok fazla şeyler de istiyor olabilirsiniz. Bunları da değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Bu da size geldi yani böyle istekleri olanlara geldi. Ve sonuncusu, kaostan kaçma, onu yönetmeyi denemelisin. Yani burada siz bu durumu bir kaostan çıkabilmek için zaten sizin de bir müdahil olmanız gerekiyor yani. Kendinizi geri çekmeyin ki zaten ben burada bir geri çekme görmedim. Belki de hani bir adım atsan iyi olur da diyor olabilir burada. Kaçak davranma yani. Yönetmek için belki sizin de bir adım atmanız lazım ki siz zaten ona bir adım atarsanız o daha çabuk gelir ama hayatta ben adım atmam o gelsin diyorsanız evet biraz daha beklersiniz ama o adım size geliyor zaten. Artık dayanamayıp yani öfkeyle gelecek. Bendini <laughs> yıkıp geçecek arkadaşlar. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Şifa olsun inşallah hepinize. Her gününüz sevgiyle geçsin. Hoşça kalın, sevgiler.